Evet değerli arkadaşlar, parabolün x eksenine teğet olma durumunu inceleyeceğiz bugün. Parabolümüz değerli arkadaşlar şu şekilde kolları yukarıda olacak şekilde gördüğünüz gibi x eksenine ne yapmış? Pozitif taraf, bu taraf negatif taraf, pozitif taraftan teğet durumu bu. Ya da bu parabolümüz arkadaşlar yine pozitif taraftan kolları ne olabilir? Aşağı doğru da olabilir. Ya da parabolümüz arkadaşlar şurada x'in negatif tarafında ama şu şekilde parabol teğet olabilir. Ya da parabolümüz arkadaşlar ne olabilir? Gibi değerli arkadaşlar, parabollerimiz x eksenine nedir? Teğettir. Fakat biz bu teğetlik durumlarında iki şey söylüyoruz. Birincisi delta arkadaşlar sıfırdır. Neden? Fx eşittir. Nedir bu? Ax kare artı bx artı c parabolü olsun. Burada delta sıfırı da eşit olursa iki eşit kök var diyoruz değerli arkadaşlar. x bir eşittir x iki ve ne olmuş oldu? X eksenine teğet oldu. Yani kısaca delta eşittir sıfır. Peki delta neydi? Delta b kare eksi dört a c idi. Şu a, bu b, bu c. B kare eşittir dört a c kime eşit olacak? Sıfıra eşit olacak. Ya da şöyle diyebilirsiniz arkadaşlar. Bunun tepe noktası nedir? R'ye K'dır. Ama siz bu tepe noktasını R'ye sıfır diyebilirsiniz. K'sı sıfır çünkü bu noktanın. Bu noktanın K'sı sıfır. Peki nasıl bulacağız? Arkadaşlar siz burada R'yi bulduktan sonra götürüp parabolde yerine yazarsınız. Kime eşitleyeceksiniz? Sıfıra. Bakın R'yi buldunuz. Götürüp yerine yazarsanız F R kime eşittir? K. İşte K da sıfır olduğu için bunu kime eşitleyeceksiniz arkadaşlar? Sıfıra. Biraz sonraki örnekle beraber görelim. Gördüğünüz gibi parabolümüz x eksenine teğet olma durumu nedir? Birincisi, bu parabolümüz arkadaşlar x eksenine teğetse şöyle düşünelim. Örnek veriyorum sadece. Parabolümüz böyle olsun. X karenin kollarının yukarı olduğunu nereden anladım? Bakın x karenin önündeki işaret ne arkadaşlar? Artı gördüğünüz gibi onun için düşündüm. Peki bir ne demiştik? Delta eşittir sıfır diyerek bu sorumuzu ne yapabiliriz? Çözebiliriz. Delta neydi? B kare eksi dört a c idi eşittir sıfır. A dediğim şey arkadaşlar bir. B dediğim şey ne burada? Eksi dört. Ve C dediğim şey ne arkadaşlar? M artı iki. Tamam, çok güzel. Peki B kare dedim eksi dördün karesi on altı. Eksi dört çarpı A dediğim şey bir. C dediğim şey M artı iki idi. Eşittir sıfır diyorum. Peki on altı eksi dört M, bakın eksi dört ile bunu çarptım. Bir de bunu çarpacağım. Eksi sekiz eşittir sıfır oldu. on altı ile eksi sekizi toplarsam sekiz. Eksi dört m eşittir sıfır ve sekiz eşittir dört m ve burada m eşittir kaç çıkar arkadaşlar? iki bulunmuş olur. Hocam şöyle de çözebilir miyiz?
Bunun tepe noktası bakın R neydi arkadaşlar? Eksi B bölü iki A'ydı biliyorsunuz bir parabolün tepe noktasının R'si nedir? Eksi B bölü iki A. Peki R eşittir. Eksi B dediğin şey dört bölü iki çarpı birden iki. R'miz kaç çıktı arkadaşlar? iki bulmuş olduk. Tamam. Götürüp parabolde x yerine yazalım. Bak iki yazarsam arkadaşlar buldum ya iki. Parabolde x yerine iki yazıyorum. ikinin karesi dört. iki kere dört sekiz artı m artı iki. Bunu kime eşitleyeceğim? sıfır. Neden? E çünkü buraya sıfır noktası arkadaşlar. Y'si bu noktanın y'si sıfır çünkü. Peki e ne oldu bu? E, eksi dört artı m artı iki eşittir sıfırdan. Ve arkadaşlar eksi dört ile iki toplarsanız ne yapar? Eksi iki eşittir sıfırdan. M eşittir kaç oldu? iki oldu. Siz R'yi bulup parabolde yerine yazıp sıfıra eşitleyerek de çözebilirsiniz. Delta eşittir sıfır deyip yine aynı soruyu ne yapabilirsiniz? Çözebilirsiniz. Evet değerli arkadaşlar, gördüğünüz gibi parabolü x eksenine teğet olduğuna göre m kaçtır? Neydi parabol teğetse arkadaşlar? Delta eşittir. Ne diyoruz? sıfır diyoruz. Delta ne? B kare eksi dört A C. Peki B dedim. M, M'in karesi eksi dört çarpı A'mız kaç? iki. C'miz kaç arkadaşlar? O da iki. Peki kime eşitliyorum? sıfıra. M kare eksi kaç yapar burası? on altı eşittir sıfır. M kare eşittir on altı. M eşittir dört olabilir. M eşittir kaç olabilir arkadaşlar? Eksi dört olabilir. Çok güzel. Peki önce dördü düşünelim. X yerine getirip yazalım arkadaşlar M'yi. Bakın M gördüğüm yere dört yazarsam fx eşittir iki x kare artı dört x artı ikidir. Bu ne arkadaşlar? iki parantezini alırsanız x kare artı iki x artı birdir. Bu da nedir arkadaşlar? iki çarpı bu x artı birin nesi? Karesidir değerli arkadaşlar. Biz bu parabolü nasıl çiziyorduk? Bakın sıfıra eşitlersem eksi bir diyorduk buraya. Doğru mu? Öndeki işaret artıysa kollarımız yukarıya doğru olan bir parabol. Yani bu parabol ne olmuş oldu arkadaşlar? M'yi ben ne aldığım zaman? M'yi dört aldığım zaman gördüğünüz gibi arkadaşlar parabolümüz x'e negatif tarafından teğet olmuş oldu. Peki hocam biz burada bu defada M'yi eksi dört alalım. Alalım eksi dört. M eşittir eksi dört arkadaşlar. Burada M'yi kaç aldım? M'yi burada dört almıştım. Şimdi eksi dört alıyorum. M yerine eksi dört yazarsam fx eşittir ne oldu? Lütfen söyle. iki x kare eksi dört x artı kaç oldu? iki oldu hocam. Çok güzel. Peki bu fx eşittir. iki parantezini alırsam ne olur? X kare eksi iki x artı birdir hocam. Peki bu fx eşittir ne oldu? iki çarpı bu x eksi birin karesi midir? Evet, birincinin karesi. Birinci ile ikinci çarpı iki katı ikincinin karesi. Peki bu parabol ne taraftan teğet? Bakın sıfıra eşitlediğimde bir. Önündeki işaret artı olduğu için kollar nereye doğru arkadaşlar? Yukarıya doğru. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar M'yi eksi dört aldığımda parabol x'in pozitif tarafından teğet oldu. M'yi dört aldığımda da negatif tarafından gerçekten teğet oldu. Soru kolaydı. X eksenine teğet olduğuna göre m nedir? Delta'yı sıfıra eşitledim ve m'yi neyle ne buldum arkadaşlar? dört ile eksi dört bulmuş oldum. Bunu fazladan çözdüm. Evet. Geçtim bir başka soruya. Değerli arkadaşlar, parabol x eksenine pozitif tarafından teğet demek ne demek? Arkadaşlar parabolümüz ya bu şekildedir. Parabolümüz ya da nasıl bir şekildedir arkadaşlar? Şu şekilde verilen bir paraboldür. Neden? Çünkü arkadaşlar bu x ekseni, bu da biliyorsunuz x ekseni, x ekseninin pozitif tarafı bu taraf, negatif tarafı ise arkadaşlar bu taraftır. Pozitif taraftan dediği zaman parabolün bu şekilde de verilmiş olması gerekiyor. Peki parabolümüz x eksenine, eksenin pozitif tarafında teğet ise m nedir? Arkadaşlar bir kere teğet ise delta eşittir ne olmak zorunda? Sıfır olmak zorunda. Delta ne? B kare eksi dört A C eşittir sıfır. B dediğim şey ne? M'nin karesi eksi dört, A birdir. C ise arkadaşlar dörttür. Eşittir sıfır. M kare eşittir kaç oldu? on altı oldu arkadaşlar. M eşittir dört. M eşittir kaç olur? Eksi dört olur. Şimdi arkadaşlar M'yi önce kaç alalım? dört alalım. Bakın M'yi dört aldığın zaman bu y eşittir x kare, fx yerine y yazabilirsiniz. Artı dört x artı dört oldu. Bakın m yerine ne yazdım? dört yazdım. Parabolümüz ne oldu arkadaşlar? Bu y eşittir x artı neyin? ikinin karesidir görüyorsunuz. Ve bu parabol nasıl çizilecek arkadaşlar? sıfıra eşitlersem eksi iki. X yerine eksi iki yazarsam gördüğünüz gibi sıfır. Önündeki işaret artı ise kollar nereye doğru? Yukarıya doğru. X yerine sıfır yazarsam arkadaşlar sıfır, ikinin karesi dört. Bakın parabol x ekseninin negatif tarafından teğet oldu. Bunu istemiyor bizden. Peki M'yi ne alalım arkadaşlar? M'yi eksi dört alalım. Çünkü bir dört bir eksi dört bulmuştuk. Eksi dört yazıyorum arkadaşlar. Y eşittir x kare. M yerine eksi dört yazarsam eksi dört x artı kaç? dört. Bu ne arkadaşlar? Bu x eksi ikinin karesidir. Birincinin karesi. Birinci ile ikinci çarpımı. İki kat. İkincinin nesi? Karesi. Bu parabolü çizecek olursanız arkadaşlar. Ne yapıyorum? Bakın şöyle. X yerine iki yazarsam sıfır olur. Doğru mu? Evet. Bakın x yerine iki yazdığımda sıfır olacağına göre tepe noktası burada arkadaşlar. Ve bu şekilde çizilen bir parabol. X'i iki, y'si ne? sıfır arkadaşlar. sıfır yazarsınız x yerine. Buraya ne bulursunuz? dört bulursunuz. Bize ne diyor? X eksenine pozitif tarafından teğetse. İşte pozitif taraftan teğet olan bu arkadaşlar. O zaman cevabımız ne olmalı arkadaşlar? Cevabımız eksi dört olmalı mı?
Evet, bir başka soruya geçiyorum. Parabolün x eksenini eksenin negatif tarafından teğet olduğuna göre m nedir? Peki değerli arkadaşlar, bizim bildiğimiz bir şey var. Deltamızın ne olması gerekir? T'si sıfır. Bu neydi? B kare eksi dört A C eşittir sıfır. B dediğim şey arkadaşlar eksi iki m. iki m'in karesi, yani eksi iki m'in karesini alıyorum. Eksi dört. A birdi, C ise dört arkadaşlar. Çarpı bir çarpı dört. Kime eşitliyorum arkadaşlar? Sıfıra. Peki eksi iki m'in karesi ne olur? dört m kare olur. Eksi dört kere dört on altı eşittir sıfır oldu arkadaşlar. dört m kare eşittir on altı oldu. Her taraf dörde bölsem m kare eşittir dört. M eşittir kaç olur arkadaşlar? iki veya m eşittir kaç olur? Eksi iki olur. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar önce m'yi ne yapalım? iki alalım. Bakalım görelim. M iki olsun. M yerine iki yazdığımız zaman y eşittir x kare. iki yazarsam ne olur? Eksi dört x artı kaç oldu? dört oldu. Bu da y eşittir nedir? X eksi ikinin karesidir. Bu parabolümüzü arkadaşlar sıfıra eşitlersem iki. X kare önündeki işaret artıysa kolları yukarıya doğru olan ne oldu? Bir parabol olduğunu gördünüz. Burası sıfır. Bu x ekseni. Bu da y ekseni. Tamam. Peki değerli arkadaşlar m sayısı ne olsun? Bu defa da eksi iki olsun. Çünkü bir iki bir eksi iki. Eksi iki yazarsam y eşittir. Eksi iki ile eksi iki çarparsanız x kare artı dört x artı kaç oldu? dört oldu. Bu ne arkadaşlar? Bu x artı ikinin nesidir? Karesidir. Bu parabolümüzü nasıl çizeceğiz? Sıfıra eşitlersem eksi iki burada arkadaşlar. Eksi iki burada olduğuna göre evet öndeki şart artıysa kollarımız yukarıya doğru. Burası sıfır. Bu x ekseni, bu y ekseni. Doğru mu? Evet, parabolümüzün x eksenine negatif taraftan teğet dediğine göre arkadaşlar bunu istiyor. O zaman istenen cevap ne olmalı? M'nin eksi iki olmasıydı. Evet, bu soruyu da geçiyorum değerli arkadaşlar. Parabolün tepe noktası x ekseni üzerinde olması için m kaç farklı reel sayı alır? Artık biliyoruz değerli arkadaşlar. Parabolün tepe noktası x ekseninin üzerinde ise delta neydi? Sıfırdı. Deltamız ne? B kare eksi dört a c eşittir sıfır. A burada kaç arkadaşlar? A gördüğünüz gibi bir. B dediğin şey m kare eksi bir ve C ne arkadaşlar? C de on altı. Bu değerleri getirip burada yerine yazıyorum. B, m kare, bakın m kare eksi birin nesi? Karesi eksi dört. A bir, C ne arkadaşlar? on altı. Kime eşitliyorum? sıfıra. Peki m'nin karesi eksi birin karesi kime eşittir? dört kere on altı altmış dört. Öbür tarafa artı altmış dört gider. Peki değerli arkadaşlar size şu soruyu soruyorum. M kare eksi bir ya sekizdir. Çünkü sekizin karesi altmış dört yapar. M kare eksi bir ya da eksi sekizdir. sekizin karesi altmış dört ya da eksi sekizin karesi altmış dört. Şimdi burada arkadaşlar m kare eşittir kaç olur? Eksi bir buraya artı bir giderse dokuz. M eşittir üç. M eşittir kaç çıkar? Eksi üç çıkar buradan.
Peki bu m kare eşittir kaç olur? Eksi bir buraya artı bir gelirse arkadaşlar eksi yedi olmuş olur. Karesi eksi yedi yapan bir reel sayı yok arkadaşlar. Yani reel kökü yok. Peki o zaman m sayısı neymiş arkadaşlar? Bir üç olabilir. Bir de ne olabilir? Eksi üç olabilir. Bu sorumuzda ne yapıyorum? Geçiyorum. Parabolün tepe noktası x ekseni üzerinde olduğuna göre a kaçtır? Ne diyelim? Biz delta eşittir sıfır diyelim. B kare eksi dört A C eşittir sıfır. Eksi iki a'nın nesi arkadaşlar? Karesi b kare eksi dört a ne? bir c ne? A artı iki arkadaşlar eşittir sıfır diyorum. Bakın bunun karesini alırsam dört a kare yapar. Eksi dört ile bunu çarparsam dört a. dört ile çarparsam eksi sekiz eşittir ne oldu arkadaşlar? sıfır oldu. İsterseniz bunu her tarafını dörde bölelim arkadaşlar. Bak veya dört parantezine alalım. A kare eksi a eksi iki oldu arkadaşlar. Eşittir sıfır. Bunu çarpanlarına ayırırsak eksi ikiye bir çarparsam eksi iki arkadaşlar. Toplarsam eksi bir yaptığı için bu ifade nedir? A eksi iki çarpı a artı bir eşittir ne diyorum? sıfır diyorum arkadaşlar. Önünde dört sayımız var. sıfıra eşitlersek a eşittir iki ve a eşittir kaç çıkar? Eksi bir bulmuş olduk arkadaşlar. Peki. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar gerçekten a yerine iki yazarsanız y eşittir ne olur? Bakın x kare iki yazarsanız eksi dört x, iki yazarsanız buraya ne oldu? Artı dört oldu. Bu da ne arkadaşlar? X eksi ikinin karesidir. Bu parabolümüzü nasıl çizeriz? Evet, sıfıra eşitlersek iki arkadaşlar kolları yukarıya doğru olan bir parabol olduğunu ve x eksenine teğet olduğunu ne yaparsınız? Görmüş olursunuz. Evet hocam biz a yerine bir de eksi bir yazalım. Yazalım mı? A yerine eksi bir yazarsak x kare olur. Eksi bir yazarsanız artı iki x olur. Ve eksi bir yazarsanız artı bir olur arkadaşlar bu. Bu da x artı birin nesi oldu? Karesi grafiği oldu. Evet, bunun grafiği nasıl çizilir arkadaşlar? O da şu, sıfıra eşitlersem eksi bir. Öndeki şart artı olduğu için kollar yukarıya doğru olan. Bu negatif taraftan teğet, bu da pozitif tarafında teğet olan evet olduğunu görmüş olduk. Bize ne diyordu? A nedir diyordu. A'nın C iki ve A nedir arkadaşlar? Eksi birdir. Bunu da söylemiş olduk. Evet, güzel bir soru daha değerli arkadaşlar. Parabolün tepe noktası y ekseni üzerindeyse, bakın parabolün tepe noktası y ekseni üzerindeyse bir önceki dersimizde bunu anlatmıştık. X'in önündeki ifade ne olacaktı? sıfır olacaktı. Yani kısaca b eşittir kaçtır arkadaşlar? üçtür. Peki b yerine üç yazınca e, fx parabolü eşittir ne oldu arkadaşlar? X kare artı iki olmuş oldu. Bu grafiği nasıl çiziyordunuz arkadaşlar? Biliyorsunuz şu x kare şuradan çizilir. Artı iki birim içinden şu şekilde. X kare artı iki, iki birim yukarı kaymış olarak çizilir. Tepe noktası ne oldu? Y ekseni üzerinde olduğunu gördünüz arkadaşlar.
Parabolün tepe noktası x ekseni üzerinde ise, parabolün tepe noktası arkadaşlar x ekseni üzerinde ise ne diyorduk sabahtan beri? Delta eşittir sıfır. Yani b kare eksi dört a c eşittir sıfır. Yani arkadaşlar b dediğim şey eksi dört. Eksi dördün nesini alacağım? Karesini eksi dört. A dediğim şey bir arkadaşlar. C ise arkadaşlar c eksi iki olarak verilmiş eşittir sıfır. Eksi dördün karesi on altı. Eksi dört ile c'yi çarparsam eksi dört c. Eksi dört ile artı eksi ikiyi çarparsam sekiz eşittir sıfır. Ne oldu arkadaşlar? yirmi dört eksi dört c eşittir sıfır. yirmi dört eşittir dört c. C eşittir kaç bulduk? altı bulmuş olduk arkadaşlar. Peki bize C'yi de bulmuş olduk. Kimi de bulduk arkadaşlar? B sayısını bulmuş olduk. Ne yapacağım şimdi bunları? Getirip H'da yerine yazacağım. H x fonksiyonu eşittir. C'yi kaç buldum? altı. X kare artı altı x. B'yi kaç bulmuştum? üç artı üç oldu. Parabolün tepe noktası soruluyor. Tepe noktası neydi arkadaşlar? R eksi B bölü iki A'dır. Eksi B dediğim şey eksi altı bölü iki çarpı birden R'miz eksi üç çıktı. Peki R eksi üç ise K'yı nasıl buluyorduk arkadaşlar? Fonksiyonda değil mi arkadaşlar? Fonksiyonumuzda yani H'da, yanlış yazmayalım. H'da x yerine ne yazacağım? Eksi üç yazacağım arkadaşlar. Eksi üçün karesi dokuz. Eksi üç ile altıyı çarparsam on sekiz artı üç. Ne oldu arkadaşlar? Toplarsam eksi dokuz eksi altı oldu. Yani parabolümüzün tepe noktası R'si ve K'sı. Dikkat ederseniz arkadaşlar. R'miz kaç çıktı arkadaşlar? R'miz eksi üç. K'mız ise eksi altı bulunmuş oldu arkadaşlar. Hepinize başarılar dilerim.